Minecraft'ta Steve ne kadar güçlü? Bazıları Minecraft'ta ağırlığın olmadığını söylerken diğerleri Steve'in hayal bile edilemeyecek miktarlar taşıyabileceğini teorileştirdi. Oyundaki en ağır öğe olan altın külçesi yaklaşık on iki buçuk kilo ağırlığındadır. Bu da bir altın bloğunu yüz on iki buçuk kilogram ağırlığında yapar. bir sekiz sürümüne geri döndüğünüzde sekiz altın bloğuyla büyülü bir altın elma yapabilirsiniz. Bu da onu dokuz yüz kilogram yapar. Bu iki elma bir arabayla eşit ağırlıkta ama peki ya bir stack? elli yedi bin kilo ağırlığında. Ancak bu Steve'in taşıyabileceği en ağır ağırlığa yakın bile değil. Çünkü bir shulker kutusunun tamamını büyülü altın elma ile doldurursanız ve ardından tüm envanterinizi bu shulkerlarıyla doldurursanız Steve tam tamına yetmiş dört milyon kilogram taşıyabiliyor. Ve bu da onu oyunlar
Kardeşim haklısın ama end sandığı diye bir şey var. End sandığın içine o şarkılardan doldurup daha sonra da o end sandıklarının hepsine envanterine e, e, envanterinin her yerine doldurursan bunun e, tam olarak ne kadar diyeyim, e, yirmi yedi katı daha, yani yetmiş dört çarpı yirmi yedi e, yaklaşık e, bir milyar iki yüz elli bin iki yüz elli mi, iki yüz elli milyon kadar e, bir ağırlığa sahip olur. Yani kardeşim aslında end sandığının e, da bir payı var aslında. Sakın telif olarak algılama, telifle alakası yok. Sadece ben sana daha doğrusunu söyledim.